Hemen böyle bir ter
Hayır soru sormadım. Niye? Lan sus amına. Beni delirtme ha.
Ne oldu, zoruna mı gitti Flamur ha?
Kapat.
Hayır, çok problemim varsa geliyorum bir haftaya. Gel görüşelim.
O zaman chat videolara başlıyorum.
Metropole-
Ondan sonra oyun oyun geçelim. Tamam.
Ney menü ney oyun ney?
Sana ne?
Wolf Team.
Sana ne?
Kanka ben de oynuyorum ya arada böyle nadir de olsa giriyorum ya.
Sana ne? Hadi bakalım.
Tamam kanka o zaman.
Hocam on numara bir videoyla başlıyorum. Bizim serilerden gelmiş yine tekrardan. on numara mis. Sonra Madara olduk falan var. Ne oldu ki var? Sonra mister Beast pezevengi var. Oradan sonra da oyun time. Let's go.
Erdoğan bir yandan kalkıp İsrail'i eleştiriyor. Bir saniye gizli gizli e, kendi tırlar dolusu ekonomi olarak malzeme gönderiyor. Bir yandan İsrail'i eleştiriyor. Bir yandan da oğlunun gemicikleriyle İsrail'e şey gönderiyor. Hani Ya, ya eğer
Oraya bak, oraya bak.
Oğlum harbi Ajdar'a benziyor lan.
Ben bu memlekette otuz sene vergi verdim. Osman Bey'den Nişantaşı'nda benim dükkanım var, tekstil. Suriyeli gelecek burada benim. Ya yürü git.
Bunlar da yeni gençlik.
Vallahi başlarım böyle gençliğe ya.
Abi ekonomi çok kötü. Okul açtığımı çıkartamıyorum abi.
Ne iş yapıyorsun?
Abi biz sinyalciyiz. Ben sinyal. Roman sinyal. Romanız.
Bir dakika. Abi biz açtığımızı çıkartıyoruz. Yani biz böyle ticaret gelişiyoruz abi. Biz bileklik satıyoruz abi.
Yani abi.
Mahvettiler
Çocuk niye çakal gibi konuşuyor lan?
bizi abi.
Sayın Cumhurbaşkanı, ben Hazreti Şeyh Yunus Demirtaş. Sahte evlilikle Azerbaycan vatandaşı bir kadınla evlendim, dolandırıldım. bir milyon dolardan çok zararım var. Aynı şekilde beş yüz bin dolar zararı var.
Niçin evlendin abi?
Normal bir millet iki devlet dedik, inandık, güvendik.
Dünyada rüşvetin kanunla yasal olduğu tek devlet Azerbaycan. İki devlet bir millet değiliz. Yıllardır uyutuluyoruz böyle. Yüz binlerce Türk'ün evi yıkıldı.
Ne kadar paranız gitti abi?
Benim beş yüz bin dolarım gitti.
Benim de bir milyon dolar.
beş yüz bin dolar ya o ne lan?
Kanunen yasal olarak hiç yapamıyorum. Mihriban Aliyev'le görüştüm orada.
Ee, kazanmak için mi yatırdınız?
Mağaza açtım. Mağaza açtım. Mağazamı Kim diyor onu?
Kazanmak için ya, kazanmak için yatırdınız.
Kim konuşuyor? Gelsin buraya. Konuşurum ben. Konuşurum. Konuşurum. Sahtekarsınız. Yürü çık git memleketimden.
Ne işiniz var burada?
Yürü.
Terbiyesizler. Benim çocuklarıma el koymuşlar.
Hayat-
İlham Aliyev benim çocuklarımı verin.
Hayatımız...
Verin lan o çocuklarımı.
Hayat-
Yoksa dünyayı yakarım. Yeter artık.
Hayatımı yıktılar. altmış beş yaşındayım. Hamallık yapıyorum.
Benim çocuklarıma el koymuşlar.
İş adamıydım.
Rüşvet alıp beni dolandırdılar. Bu namussuzlar. Ya ben bunların aralarını anlatacağım. Ya da anlatacağım. Yeter artık, buraya geldi. Bıktım, patlayacağım bunlara.
Sakin ol.
Patlayacağım bunlara. Gitmeyin Azerbaycan'a. Asla gitmeyin. Gitmeyin o Azerbaycan'a.
Dur anlatsın dur.
Sakin ol anlat.
Oğlum ne oldu amına koyayım?
Altı aydır çocuklarımı göremiyorum. Böyle zulüm olmaz. Böyle bir millet ki devlet olmaz.
Mevzuyu anlatsın ki çözüme ulaşsın. Sakin ol. Mevzuyu anlatsın.
Ben konuşamıyorum normal olarak.
Mevzuyu anlatsın ki
İnsanlıktan çıkacağım bunlara karşı.
Dur bir dakika, sakin ol. Ülkemde Azeri istemiyorum. Suriye...
Asla gelmesinler.
Suriyeliler bin kat onlardan daha namuslu, şerefli, hasiyetli. Afganlar bin kat daha namuslu, hasiyetli, şerefli.
Gelmeyin bu ülkeye bir daha, gelmeyin.
Ben Azeri sevmiyorum.
Gelmeyin. Bir, bir TikTok'ta, bir, TikTok'ta bir video paylaştık.
Azeri istemiyorum.
Gelin burada, gelin Odri meydan. Gelin böyle, böyle gidin.
İyi dedi, iyi konuştu. Baba hangi kanal?
YouTube kanalı abi.
Yani şimdi baba emekliyim, yedi buçuk milyar aylık alıyorum.
Geçinebiliyor musun?
Nasıl geçinebilirim ki? Bu seyir senet bizi perişan etti ya. Dedi ki nasıl olsa bu dönemde kazandım. Olayım bitiyor. Sektim bıraktım Türkiye hadi. Olur mu ya? Ya nasıl sabah aldığını alamıyorsun. Sikerim ibleri.
Şehit kanı çiğnenmedi. Şehit kanı çiğnenmedi.
Allah Allah. Allah Allah.
Sonra o geldi. Başka peygamberimiz yok. Talip Erdoğan peygamberimiz. Peygamberimiz ona tapıyor. Ona tapıyor. Ona tapıyor. Öyle diyeceğiz, öyle öyle. Öyle diyeceğiz. Peygamberimiz Muhammed. Tövbe tövbe maşallah. Bizim peygamberimiz Talip Erdoğan.
Peygamberimiz dedi tövbe dedi sonra ne alaka?
Erdoğan Peygamberimiz. Ona tapıyoruz biz ona.
Güzel.
Ha. Ne diyor amca?
Sen içiyor musun diyor.
Al bakalım. Yemiyorum onu. Ne diyor amca, ne diyor?
Amca diyor ki durumlar gayet iyi diyor. Emekli albay.
Durumlar gayet iyi mi?
Emekli albay.
Bir dur dur.
Açsana lan.
Albayım bir dursana ya.
Git de saklar bak.
Ha bir gel gel.
Git
Ha bir gel hemen ha. Hemen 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 çocuklar hemen. Bir dur da bir şey söyleyeceğim sana. Durumlar iyi mi?
Ne?
Durumlar iyi mi?
Vurma.
Şu an geçinebiliyor musun? He? Amca sen Geçinebiliyor musun?
Geçinebiliyor musun diyor. Durumlar iyi mi?
Ben yirmi yaşındayım. Ben yurt dışına kaçmayı düşünüyorum.
Sen, sen yaşın kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım, yurt dışına kaçmayı düşünüyorum.
Sen onu sor. Kaç yaşındasın?
yirmi bir yaşında, yirmi bir.
Amca duymuyorsun ki ama beni.
Sen askerlik yaptın mı?
Yaptım.
Nerede yaptın?
Suriye sınırında yaptım. Sen konuşuyorsun da dinlemiyorsun ki ya, bir dinle.
Bitti artık.
Sen var ya sen.
Ben, ben söyledim söyledim.
yirmi yıl önceki kafayla gidiyorsun ha.
Ben,
yirmi yıl önceki kafayla. Millet geçinemiyor, millet geçinemiyor, aç.
Ya onu niye yedirmeye çalışıyor amına koyayım ya?
Sen diyorsun ki millet geçiniyor. Kim geçiniyor?
Atın kendinize, atın kendinize.
Denize atıyor kendini.
E gel atlayalım. Niye millet başka ülkeye kaçıyor? Gençler niye kaçıyor bu ülkeden?
Ben niye gitmiyorum? Ben niye gitmiyorum?
Yaşamıyoruz?
Ben niye gitmiyorum?
E senden geçmiş artık.
Kim demiş?
Senden geçmiş.
Para yoksa sigarayı nasıl?
Amca Bir gelsene. Oo, nereye kaçıyorsun?
Bana bak vallahi döverim bak. Terbiyesiz.
Bana niye böyle yapıyorsun?
Terbiyesiz. Sus. Terbiyesiz.
Yapma, gerek yok.
Hadi, defol git. Defol git. Hadi.
Durumda abla geçinebiliyor mu?
Ay çok güzel, götüm açık dolaşıyorum bak.
Vatan hainleri çekin.
Sensin vatan haini.
Vatan haini.
Sensin vatan haini.
Vatan haini.
Osman Hoca'nı televizyona çıkartan kim?
Vatan
Abdullah Öcalan'ın mektubunu okutan kim?
Haini.
Abdullah Öcalan'ın mektubunu okutan kim? Teröristsin çünkü.
Vatan hainleri.
Vatan haini. Troll. Devam et troll. Devam et. Devam et troll.
Erdoğan gelirse de sülalenizi belleyecek. Adi şerefsizler. Siz oğlum var ya vatan çek çek çekmezsen
Ya bırak. Hop küfür etme ne? Ya hayır hayır küfür etme. Çektin mi onu? Şikayetçiyim bir daha de. Bir saniye abi bir saniye. Bir saniye abi bir saniye. Polis! Polis gel buraya. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Polis arkadaş alır mısın? Hayır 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 devam et gel buraya. Seni alır şikayetçiyim ben seni. Küfür ettin bana.
Ya beş yüz odalı saray desene hayırdır oğlum ya. Sen adam manda yoğurdu yiyor. Sen hayırdır ya. Sen be bak yarrağımı yesin. Ne diyeyim daha ben tövbe estağfurullah.
Kemerin artık sıkacak deliği kalmadı.
Ben bu millete yine diyorum. Babanın anasını sikeyim dedim. Bunda Erdoğan'a da selam olsun. Beni de aldı zaten tutanak tutmuşlar. Bak ben halimden memnunum. Paramı da kazanıyorum. Pavyonda da çalışıyorum. Çok da güzel milleti sikerek geçiniyorum. Öyle yani.
Ne kadar? İyi kazandırıyor.
Valla dokuz yüz artı yarı yarıya alıyoruz. Bak pavyonda hayat var. Geliyorsun adam bak aa dayı seni, seni gibi dayılar geliyor. Oturtuyor bizi. Hani sikebileceğini düşünüyor ya. Dayı, amcalar geliyor tarlayı satıyor mesela. Oturtuyorlar. İki sike, affedersin sikeceklerini düşünüyorlar. Oturuyoruz. Aşkım bir daha söyle. Hadi yavrum sen yaparsın aslanım mesela. Böyle diyoruz. Yemin ederim ha.
Ondan sonra hesabı kilitleyip kaçıyor.
Bir daha tanıyanın amına koyayım.
Abicim şu arkadaki amcalara bir baksanıza bir. Bak.
Aslanım mesela böyle diyoruz. Yemin ederim ha.
Ondan sonra hesabı kilitleyip kaçıyor.
Bir daha tanıyanın amına koyayım. Bak görüyor musun bak, am bak beş yüz elli sekiz pardon dört yüz elli sekiz kişi yazmış. Bunların hepsi sikebileceğini düşünen yaşlı dayılarım, aralarında bazen yakışıklılar denk geliyor.
Kimse konuşmasın. Ben şimdi internete gideceğim. Oturacağım, ben Suriyeliyim.
İşte bu ülkede çok
Suriyeli misin sen?
Evet abi.
Diyorum. Ne güzel yaşıyorsunuz, su vermiyorsun, elektrik vermiyorsun.
Kardeşim baksana.
Bomba
bomba ölüyor yavrum, gitsene.
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor kardeşim? Sana ne oluyor kardeşim?
Sana git amına koyayım ülkemden lan.
Sen ülkemizde bizim ülkemiz hayırdır?
Git ülkende savaş lan.
Şuna bak hele.
Şu ülkede savaş çıksa yapacağım mı lan savaşa?
Yapacağız oğlum.
Oğlum tam da büyüğüne saygılı ol dur.
Lan bizim ülkemizde yaşıyorsunuz lan, bari bize saygılı ol.
Oğlum Minecraft sesi geldi. Ne oldu amına koyayım ya?
Lan.
Tam biz de yüzden şey yapalım gelin.
Şey yapma.
Vallahi billahi şu tiplere bak lan.
Sen bali mi çekiyorsun? Bali mi çekiyorsun sen?
Evet çekiyorum.
Bali çekiyorsun.
Çekiyorum. Ben de içiyorum.
Sen de içiyorsun.
Evet.
Bali mi içiyorsun?
Abdullah.
Nereden öğrendin sen bali içmeyi?
Öğrendim. Taşın altından öğrendim.
Baban da içiyor mu taşın altında?
Benim babam ölmüş, babama küfür yapma.
Kemiklerini sikim oğlum.
Tamam, hayır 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 arkadaşlar.
Ne işin var senin?
Hayır.
Benim babam ölmüş.
Ben ne yapayım oğlum?
Hayır hayır.
Küfür etme babasına.
İstenmediğiniz bir ülkede durmayın. Bak burası sizin ülkeniz değil, anladın mı? Yarın burada bir savaş çıksa ilk önce kaçacak siz istersiniz. Tamam mı?
Biliyoruz tamam biliyoruz.
Ne biliyorsun o da biliyorsan ne konuşuyorsun sen burada?
Tamam ya bu kardeş hatırlıyor artık.
Allah Allah.
Çakal babanın ülkesi mi? Vallahi. He? Senin suratına çeker.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oğlum bizden bilirler, yapmayın. Kimse...
Sen gel gel gel.
İşte hayır lan.
Sen oraya gel oraya gel.
Hayır hayır.
Hem akıyor hem yanıyor.
Duymadım öyle.
Oğlum bu ülke ne olmuş amına koyayım? Ben bayağıdır adam akıllı bir dışarı çıkmıyordum.
Herkes gel.
Yani çıkmamaya devam amına koyayım. Bu ne lan bu?
Eray kaç senedir metrobüse binmiyorsun?
Ha? Kanka en son iki bin on dokuzda falan bindim.
iki bin on sekizde falan gitse gider.
Ben Perşembe günü ofise gitmek için saat dokuzda bindim. Tek Türk bendim metrobüste.
Allah Allah.
Kanka
Nasıl yani?
ben de ilk İstanbul'a geldiğimde Türkçe kelime duymadım.
Uzaylı mısınız? Peki pompacılar
Bir dakika abi, bir dakika abi adam bir şey anlatıyor ya.
Hayır hayır.
Hem akıyor hem yanıyor.
Ben duymadım öyle bir şey ya.
Allah Allah. Nasıl yani?
Ben uzaydan geldim onun için.
Uzaylı
Al işte. Böyle yaşayacaksın oğlum hayatı. Vallahi billahi.
mısınız? Peki pompacılar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tam
Benim pompacı, benden başka pompacı yok ki.
En iyi pompacı siz misiniz?
Tabii ki.
Ne pompalıyorsunuz?
Denk gelen yerlere.
Pompaladığınız şey hem akıyor hem yakıyor mu?
Pompaladığım şey akmaz yakmaz.
Ya hiçbir acı vermez diyorsunuz.
Abi.
Acımayacak.
yüz altmış beş buyur. Aha göstereyim. Ayıp ya. Bu ne biçim Türkiye ya?
Yapacak
Çekin amını oyum ya. Çekin amını oyum ne olayım ya.
Şeyin amınıyım ya. Oğlum vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? Yok baba yani. Bence akıl sağlığınızı bir nebze de olsa korumak istiyorsanız bence dışarı çıkmayın chat. Bence. Bu benim kendi şahsi görüşüm.
Evde hayat vardır.
Ne oluyor amına bu ne ya? Düşsene bir Taksim'de bir yürümeye kalktın şöyle amcalar orada dövüşüyor amına koyayım. Neymiş olay? Yok Tayyip Erdoğan mı daha iyi o mu daha iyi? Biri Tayyip Erdoğan'a peygamber dedi. Kadın Tayyip Erdoğan peygamber dedi ya.
Tapıyoruz dedi la.
Vallahi billahi inanılmaz amına koyayım kanka. Bu ne ya kanka?
Tövbe çekip peygamber dedi ya harbiden.
Harbiden inanılmaz. Neyse baba. O zaman eee mister Beast'i izliyorum arkadaşlar izninizle. Eee